Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un birbirinden güzel karelerini sizler için video halinde bir araya topladım. İkili sosyal medyada büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor ve hep ön sıradalar. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz birlikte Star TV'nin en sevilen dizilerinden olan Adamasalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyorlar. Dizinin 21. bölümü yarın akşam Star TV ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Adamasalı dizisine dair Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.